Baskı var orada. Evet, hemen başladılar şimdi. Murat. Orada içeri doğru top geçmedi. Baskı vardı Fatih'in bir vuruşu. Üstten out. Evet, Tora. Sağ tarafa doğru. Şimdi ileri doğru bir orta geldi Dora'dan. Doğukan'a doğru bir toptu. Oktay. Oktay tekrar sola doğru gönderdi. Oyun devam ediyor. Hemen uzaklaştı top orada. Murat hemen indirdi. Tora. Tora kendi ilerliyor. Tora sola doğru baktı. Bir vuruş geldi üstten out.
Tartışmayın beyler, tartışmayın. Öyle öyle sola. Solumuz daha iyi.
Oktay. Oktay baskı var orada Oktay'a. Serbest vuruş. Oktay ileri doğru. Fatih. Mert alamadı onu. Baskı var şimdi. Batuhan'a doğru top kaybı geldi. Orada Abdullah. Abdullah geçti. Soluna doğru baktı. Şimdi Mert aldı. Mert içeri doğru gönderdi. Gelmedi top orada. Murat. Murat geçemedi Dora. Tora. Sola doğru oynadı. Şimdi Batuhan hızlı ilerliyor. Yerde kaldı, serbest vuruş. İbrahim sarı kart gördü.
İbrahim.